Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta yukarılardan uçup kafamızı gözümüzü kırdığımız oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde çok daha yukarılara çıkıp kendimizi aşağı fırlatacağız ve çok daha fazla kemiğimizi kıracağız. Sadece bunu yapmakla kalmayıp kendimizi daha fazla güçlendireceğiz ve daha çok para kazanacağız. Yukarılardan kendimizi aşağıya fırlatmadan önce söylemek istediğim bir şey var. Arkadaşlar 240 bin abone olmamıza çok az kaldı. Siz de aşağıdan abone ol butonuna basarak bizlere bu yolda destek olabilirsiniz. Yaptıysanız çok teşekkürler. Hadi şimdi videoya geçelim.
Ya bak bütün oyunlar olur ama bu olmasın ya, yeter ya. Daha geçen gün çekmedik mi bunu? Daha kendime gelemedim kardeşim.
Gayet iyi gözüküyorsun bence, hiçbir sıkıntı yok. Oyunu en son bitirememiştik. Daha yukarılara çıkmayı hedefliyorduk. Bu bölümde hedeflerimizi yerine getirmeye çalışacağız.
İşte ben de bundan korkuyordum.
Şuraya bir girelim. En son ne yapmışız, neler yapmışız falan bakalım. En son bu pateni almıştık biliyorsunuz. Buralardan da her birine birer tane vermiştik. Hızlıca en son bölüme geçiş yapalım. A5 seviyesindeymişiz. Işınlanıyoruz oraya. Hiçbir şey yapmadan kendimizi bir aşağı fırlatalım. Buranın en iyi taktiği neydi? Önce bir kere düştükten sonra shift'e basmaktı diye hatırlıyorum. Evet, shift'i şimdi kullanırsak yanlış taktikmiş ya, o kadar da iyi değil miydi? Tamam, bütün nitroyu kullandım ve ağaca dümdüz kafa attık. Mavi, üzgünüm.
Bayağı üzgün gözüküyorsun. Gerçekten çok üzgün gözüküyorsun. Sen mi üzgünsün ben mi?
Acaba böyle kaya kaya gitse bir şey olur mu? Hızlanır mı? Onu da düşünmek istiyorum. Envanterimizde bir şey kalmış mı? Aa, benzin varmış biraz daha. Kullan kullan, tüm nitroyu basacağım şimdi. Birazcık daha var da şu kayaya çarptıktan sonra basayım onu. Hayır ya, tüm hızımızı kesti bu kaya. Neyse şimdi kullandım. Allah, hızlı hızlı giderken ağaca çarptık ya. Olmaz böyle. Şuna bakın, 8 saatte düşüyoruz yere. Merak ediyorum acaba kaç para kazanacağız? Düş artık yere. Son bir vuruş daha, harikasın. Bakalım bize kaç para verecek? 25.000 mi? Çok iyi verdi. Aa, bu tekrarlanır o zaman. Tekrar tekrar yaparak para kasmaya çalışacağız. Öncelikli amacımız en iyi zıplama taktiğini bulmaktı. O yüzden ben önce birazcık nitro kullanmaya karar verdim. Ama bakın tüm nitroyu kullandığımız zaman olmuyor. Şuralardan bir kendimizi kurtaralım. En aşağıya düşerken kullanacağım tüm nitroyu. Şöyle birazcık nitro desteği verebiliriz. Tüm oy! Kafa attık ağaca, çok fena. Çok hızlı bir şekilde kafa attık. Gerçekten güzel yerlerini kırmışızdır mavinin diye düşünüyorum.
Çok güzel bir yerimi kırdın. O kadar güzel ki kafam bile güzel oldu çarptıktan sonra.
Hızımız fena değil. Çukura doğru düşüyoruz. Kafa üstü düşmemiz lazım. Kafa üstü düş. Tamam, fena değil. Bakalım bundan ne kadar para kaldırmışız. 41.000 dolar. Biz galiba bu işi çözdük arkadaşlar. Şimdi ben birazcık bu şekilde para kasmaya çalışacağım. Amacım bir 500.000 dolar kadar para yapmak. Maviyi bayağı bir yukarı çıkardım ama bu nitro nereye yukarı çıkartıyor bizi? İleri gitmemiz lazım. Aha. Buradan kafa üstü yere çakılsak ne olur? Bunu birazdan öğreneceğiz galiba. Düşüyor, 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 düşüyor. Kafa üstü düşüyor. Hayır, hayır, hayır. Oy. Boynu gitti çocuğun. Boynu gitti.
Allah'ım ben bunları hak edecek ne yaptım ya Rabbim.
Ama bölümün sonuna kadar gidemedik. Gördüğünüz gibi 3000 dolar para aldık. Mavi burada düşe dursun. Ben de aklıma gelen bir soruyu sizlere sorayım arkadaşlar. Daha önce hiç bir yerinizi kırdınız mı? Kırdıysanız nerenizi kırdınız ve kaç yaşındayken? Ben çok şükür şu ana kadar hiçbir yerimi kırmadım. Şimdi bizler için birazcık para kasma zamanı. 2 saniye sonra görüşürüz.
Biz şimdi biraz biraz düştük ama böyle gelişmek çok yavaş oluyor ya. Başka bir çözüm, alternatif bir şey bulmamız lazım. Burada puan varsa bunlardan basalım birazcık. Buna vereceğim bir tane. Zaten başka da kalmamış. Mağazaya girdiğimiz zaman burada bizi neler bekliyor derken şurada köşede bir şey gördüm. O neymiş öyle? Günlük ödül. Ne vereceksin? Çok merak ediyorum. Lütfen güzel bir şey ver. 60.000 para ve bir tane galiba kırık potu gibi bir şey verdi. Mağazaya tekrardan bakalım. Burada 200 Robux'a 5 milyon para verdiğini söylüyor. Bunu galiba alacağım. Evet, pahalı olduğunun farkındayım. Bunu aldıktan sonra 14 Robux'um kalıyor geriye. Ama mavinin her tarafını kırmak için buna ihtiyacımız var. 5 Robux ver desem vermez. Kafamı kırmak için 200 Robux harcıyor ya, şuna bak. Olur olur. Takipçilerimiz de bence bunu istiyordu değil mi? Evet, bayağı bir paramız olduğuna göre bu parayı nasıl harcasak? Ben bir tane güçlendirme basacağım bu bota. Yani şunu almayacağım. 50 milyon paramız zaten yok. Hatta 1 milyon daha basacağım. Şu an bir beklesin. Kalan paramızı daha mantıklı harcamalıyız. Birazcık bunları geliştirelim. Hepsini 20 seviye yapacağım. Bas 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 bas. Buna da basıyoruz. Hala ucuzlar aslında. Bunları 25 yapabiliriz. Evet, 25 seviye yapmaya karar verdim şu anda. Bu pahalıymış ama kalan paramızı harita için kullanabiliriz. Hemen bölümleri açalım. A6 neredeydi? Kaç para istiyor bu A6? Evet, A6'ya gittik şu anda. Biz A6'yı açmış mıydık zaten? İlginç şeyler oluyor. Neyse, bir de buradan atlayalım. Yeni güçlendirilmiş botumuzu deneyelim. Bakalım ne kadar fark edecek. Nitro'yu hemen kullanmayacağım arkadaşlar. Önce aşağı kayarak birazcık hız alması lazım mavinin. Ama şuralara takılmazsa tabii ki. Tamam, böyle takıldığı yerlerde nitro desteğini ekleyebiliriz. Düşüyor düşüyor düşüyor. Güzel güzel, hızını alarak devam et. Birazcık nitro desteği. Hayır, ağaçlara çarpma. Aa, kafası koptu. Boynu kırıldı. Bayağı bir kemik kırmışız. Solda yazıyor. 110 tane kırdık bile çoktan. Daha gidecek çok yolumuz var. Nitro'yu sona doğru saklıyorum arkadaşlar. En sonda bütün gücümüzü kullanıp daha kafa atmak istiyorum. Yaklaşıyor gibiyiz. Elim hazırda şu anda. Şuna da bir tane çarp. Oh güzel ama durma, hayır. Heh, durmaması için nitroyu kullandım. Geriye doğru gitti ama. Hayır hayır, durmana müsaade edemem. Çok iyi. Şu anda galiba her şeyi yaptık. Nitro'yu kullandım. Oy! Uf, kanlara bak, çok fena kafa attık. Çok fena kırdık. Biraz daha kullanacağım ben Nitro'yu. Yanlış tarafa doğru gittim ama olsun. Çok fena para alacağız bence bu tur. Çok fena olacak. Düşmeye devam ediyoruz. 206 tane kemik kırdık. 107.000 dolar aldık. Her yerimizi kırdık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yerimizi kırmayı başardık sonunda. Çok iyi. Açabileceğimiz daha yüksek bir stage var mı? Ona bakmak istiyorum şu anda. Hayır, en yüksek burası mı? Buralar niye kapalı? En yüksek yere ulaşmış olamam ya. Daha yüksek bir yer olması lazım. Oyundaki en yüksek yere çıktım mı yani ben şu an? Nasıl ya? O zaman bir dakika. Biz de elimizdeki parayla kendimizi daha çok güçlendiririz. Ama her yerimizi kırdık yani. Yapabileceğimiz maksimum şeyi yaptık aslında. Bunu da alabilirim ama bunu güçlendirmek bence daha mantıklı. Bir tane daha bastık. Evet, daha paramız kalmadı. Kalan paramızı da şunlar için harcayalım o zaman. Bunlar ucuz ya. Ben bunları 30 seviye yapayım. Yapamadık. Para bitti yine. Kalanı daha şuna basıyorum. Zaten bir adet basabildim. Tekrardan bir deneme yapalım.
Bakalım 107 bin dolardan daha fazla kazanabilecek miyiz? En sonki yerimize gidiyoruz. Buranın önü daha açık olduğu için para kazanmak daha kolay buradan. Şöyle ortaya doğru bir saldım maviye. Oh, kayalara çarpa çarpa böyle. Oyun çok rahatlatıcı değil mi ya?
Tabii canım, ne demezsin. İnanılmaz rahatlıyorum şu an. Ne gerek var masaja gitmeyi. Kendinizi dağın tepesinden aşağı fırlatın. Oh yarasın.
O kadar yukarı çıkıyoruz ki aşağı inmemiz gerçekten dakikalar sürüyor resmen ya. Şuranın tepesinden şöyle bir kaysak. Uy fena. Hayır ama hayır, diğer tarafa git, oraya gitme. Buralara gidince hızımız azalıyor. Şimdi son bir güç kafa at. Oha! Yere kafa attık. Yere kafa attık. Yukarı çıkıp bir daha düşmek istiyorum ben. Oh! Her yere vuruyoruz. Nereye geldik? Ana oradan yukarı çıkıyorduk az daha. Tamam, tekrardan yere düşüp şunun kafasına düşeceğiz. Bu önceki kadar iyi değildi bence ya. Aynen 83 bin aldık zaten. Her yerimiz kıpkırmızı olmadı. Burada envanterdeki şeyleri kullanabiliriz aslında. Bu neymiş? Bu potu kullanalım. Nasıl kullanacağız bunu? Şimdi ben buradan havai fişeği kullanarak çıksam. Ben bunları niye kullanamıyorum? Atladıktan sonra mı kullanabiliyoruz acaba? Evet, havai fişeği şu anda kullandık. Bir anda yukarı attı bizi. Oraya buraya. Oy, başlar başlamaz daha. Ne diyorsun? Nitro'yu da kullanacağım çünkü burada bir tane daha yedek nitromuz var. Bakalım neler olacak. Şunu kullanamıyoruz. Nedenini anlamadım. Tüm nitroyu şu anda hızlanmak için kullanıyorum ben. Kafamı oraya buraya vurmak için. Bu bittiği zaman da yedek nitroyu kullanacağız. Ama yanlış tarafa gidiyorsun evladım.
Ben yolumu bulurum, sen rahat ol.
Eminim bulursun. Şurayı aşmamız lazım. Yedek nitroyu da... Aa, bu fullemedi ama ben fullleyecek sanıyordum. Kötü oldu. Güzel güzel, sıkıntı yok. Bunu en sona saklayacağım. Ağaca bir tane kafa attık. Hayır, burada duramazsın. Durmana izin vermeyeceğim. O yüzden nitroyu kullandım ama yine kafa atabiliriz. Kafa atacağız gibi duruyor. Ama ekran bembeyaz olmadı ya. Ben böyle beklemiyordum arkadaşlar. Şunu kullanmak istiyorum. Bunu niye kullanamıyorum? Ne zaman kullanacağım ben bunu? Hala oraya buraya çarparak düşmeye devam ediyoruz. Tahtaya vur bir de. İnanılmaz. 77 bin dolar. Çok da inanılmaz değilmiş. Tamam. Kendimize muazzam bir atlama noktası seçmemiz gerekiyor bence. Burada biz yaya olarak yürüsek nereye kadar gidebiliriz? Aa, buraya kadar. Bu ne ya? Ha, atlayışımız başladı saydı. Tamam. Şöyle döndüre döndüre tüm nitroyu kullanıp, Allah, çok hızlıyız şu anda. Mavi valla stres çarkı gibi oldu. Hayır, yana çarpma, yana çarpma, çarpma oraya evladım, çarpma. Çarptı, yapacak bir şey yok. Ağacın içine girdik ya. Olmaz böyle, olmaz. Böyle kılçıksız bir şekilde sona kadar atlamak istiyorum. Baksanıza 11 bin dolar ne kardeşim? Sol taraftan atlamanın daha mantıklı olacağını düşündüm. O yüzden şöyle şuralara geldikten sonra saldım kendimi aşağıya. Ağaçlara çarpmak da önemli. Çünkü bunlar da para kazandırıyor. Birazcık nitronun yardımıyla şuradan sıyrıldık mı harika. Şimdi yolun en köşesinden kaymamız lazım. Kay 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 kay. Hayır, orası olmaz. Girecek başka delik mi bulamadın? Önümüz boş gözüküyor. Harika. Birazcık daha destek vereceğim ben hızlanması için. Hazır mısınız? Tüm nitroyu basıyorum şu anda. Bas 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 bas. Hayır, yanlış yere gidiyorsun. Oha, nereye gittik? Buradan dümdüz aşağı kafa atsak ne olur peki? Çılgın şeyler denesek mi? Birazcık daha nitro bassam mı onu düşünüyorum şu anda. Düşerken basacağım. Aşağıya doğru basacağım nitroyu. Zemine kafa atacağız. Çok fena geliyoruz arkadaşlar. Oy! Allah, kırıldı her yeri. 200'den fazla kemiği kırıldı. Kendine gelmesi birazcık zaman alacak gibi gözüküyor. Bitmedi. Hala bir yerlerimizi kırabiliriz. Bir daha düştük. 196 kemik kırmayı başardık. 70 bin dolar. Fena değil. Tekrardan her yerimizi kırmayı başardık bu şekilde. Seviye puanımız da var. Bunu hangisine versek ya? Bir tane de buna verelim. Daha bir sürü var çünkü.
Bu galiba havadayken vücudumuzu kontrol etmemize yarıyor. O yüzden hepsini buna verdim. Hediyemizi de açalım. Para potu verdi. Şuradan birazcık daha güçlendirme yapmak istiyorum ben. Bu kemik kırılma seviyesini mi arttırsak? Bunu bir 30 yapalım. Düzlensin. Bir adet de buna basacağım. Tekrardan şimdi potları kullanarak bir atlayış yapacağım. Para potu. Kullan. Niye kullanamıyoruz ya? Arkadaşlar bunlar nasıl kullanılıyor? Ya da şuradaki potumuz hala var diye mi kullanamıyoruz bilmiyorum. Sol tarafa doğru atlamak çok daha iyi ya. Ben kararımı verdim. Buradan kendimizi saldığımız zaman çok daha iyi oluyor bence. Nitro'yu da hiç kullanmayacağım. Hiç nitrosuz bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Buraya kadar gitmiş olmayalım ya. Bu kadar da olmaz arkadaşlar. Yok, ben bunu kabul etmiyorum. Hemen bir anda zınk diye sağ tarafa kaçtık. Ağaca kafa attık. Güzel. 90 tane kemik kırıldı bile. Ufak ufak yedireceğiz nitroyu. Ufak ufak. Bir anda tüketmek yok. O en sondaki yere nitroyla kafa atınca içim öyle bir rahatlıyor ki. Bakın çok ufak bir destek verdim. Hızımızı aldık. Kaymaya devam ediyoruz. İvme ivme fizik arkadaşlar. Oh çok iyi. Çok iyi. Birazcık daha vurdum. Şimdi devam etmemiz lazım. Her şeyi şu anda kullanıyorum. Oy! Rekor galiba. 205 kemik. Ekran kendine gelmedi henüz. Neler oluyor neler, neredeyiz? Bayağı kırdık. Galiba rekor geldi. Bir adet daha vuruş yapacağız yere kafa üstü. Oh maşallah maşallah. Daha kıracak kemik kalmadı vücutta. Ne veriyorsun bize? 120 bin dolar ve her yerimizi tekrardan kırdık. Gördüğünüz gibi. Oyunda yapabileceğimiz her şeyi yaptığımızı sanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Robux'larımıza kıydık ama olsun, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Siz de video hakkındaki görüşlerinizi kesinlikle yoruma yazmayı unutmayın. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.